Koş anneciğim. Bir, iki, üç. Biz yine tek... Allah! Tek... Tekrardan top havuzuna geldik. Alp gel. <laughs> Şuna bak ya.
Adam ben sana atıyorum topu.
Hadi abiyle kay Lavinia. Alp Lavinia'yı önüne al da kaydır. Laviş'i önüne al kaydır. Lavinia. Alp. Heh. Hoppa. Şişt, vuruşmadan oynayın. Vuruşmadan oynayın. Çünkü başka çocuklar da örnek alıyor. Alp Lavinia'yı önüne al. Alp. Lavinia'yı önüne al da kaydır annem. Alp. Lavinia kayıyor. Yuhuu! Ay Allah! Koş hadi bir daha. Bir daha anneciğim. Koş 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 koş. Koş teyzem sen de çık hadi. Emekleyerek çık kenardan. Alp gel sen. Kay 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 kay. Vurma anneciğim gel. Kay. Bir, iki. Saçın sıkışır. Alp saç. Saçın sıkışır annem, öyle yapma tamam mı? Hadi koş güzel kay. Koş koş koş. Lavinia. Annem. Hayır hayır sakın kimseye vurma onunla. Tamam, onlar güzel bir oyun oynamadılar çünkü. Hadi onu yukarıya şey yap sadece. Takabilirsin tamam? Hele Laviş'e. Hayır. Hadi anneciğim. Onunla kayabilirsin. Ay. Ay saçın sıkışır anneciğim. Güzel kay. Güzel kay hadi gidelim. Bak Lavinia'da da geliyor.
Vurma vurma. Vuracağım.
Hayır vurmadan oynayın. Bak başka çocuklara da kötü örnek oldunuz. Vurmadan oynayın tamam? Lütfen. Top savaşı yapabilirsiniz ama onlarla vurma tamam mı paşam? Yok yok şu uzun çubuklarla vuruşmayın tamam? Alp hadi gel sen.
Alpiş, Lavinia'dayı da çağır anneciğim hadi. Koş teyzem kay oradan.
Lavinia kay da Lavinia şöyle gel de babam bir görsün seni kayarken.
O, ona kay anneciğim.
Kayman lazım ama.
Onu bırak da kay annem.
Balık abi.
Çekil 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 çekil. Allah. <laughs> Gel. Onunla bir şey söyleyeceğim. Hayır, bununla vurmak yok. Bu yok. Hadi kendin oyna. Olur top savaşı. Hadi doing. Doing. Doing.
Mama kımıyla
Doing.
Aa, aa.
Koş hadi. O. Allah. Var mısın top savaşına? Çiu. Yuhuu. Yuhuu. Allah. Boing. Alın arkadaşlar. Bu da size. Doing. Allah. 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 Koş. Hadi şimdi kay. Allah. Sen misin bana top atan? <laughs> Hoppa. Allah seni yakaladım ya. Doing. Bing. Bing. Doing. Allah. Kay. Kay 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 kay. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Çılgın. Annem. Allah. Doink. Ben seninle top savaşı yapacağım. Doink. Doink. Yuhuu. Allah.
Abi.
Kay hadi. Kenarda anneciğim. Alp. Alpi. Gel sen buradan kay bir tane Alp.